Günaydın arkadaşlar. Ben Ali Gürsu. Gene kısa bir video ile karşınızdayım. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Cuma gününün bereketi üzerimizde olsun diyorum. İnşallah şöyle güzel bir gün olur dileğim var. Ama endeks tarafında 10.250 ilk direnç, orayı ufak ufak denemeler geliyor. Ve yakında endeks 10.250 ilk direnci kıracak. Ama piyasa kötü. Yani piyasa kötü. Kötü bir piyasa var. Şöyle baktığınız zaman borsadaki hisselere, hisselerin hareketlerine, durumlarına birkaç hisse dışında endekste böyle göze çarpan bir şey yok. BIST 50 tarafında açığa satış geri geldikten sonra ve bir de ülkemizdeki haber akışı bu ay biraz kötüydü. Bu endekste bozulma yapmasa da bazı hisselerde biraz böyle düzeltmeler, biraz geri çekilmeler, biraz dökülmeler bunlar oldu ve hala ufak ufak bu tip hareketler devam ediyor. Son 2 hafta olacak neredeyse. Sürekli kullandığım bir cümle var. 10.250 direnci geçmeden nakit olanlar bol bol toplasın. Evet, biraz piyasa kötü. Hep kötü gidecek, hep kötü olacak böyle bir şey yok. Ben daha önce de söyledim. Ben iyimserim. Bu dönem gelip geçecek. Yakında bu dönemi geride bırakacağız. Sonra ufak bir rally başlayacak endekste. Ve ne demiştik? Bu sene 14.400 hedef. 14.400 hedefine gelince en az %50 nakite geçeceğiz. Şimdi biraz piyasa kötü olunca, biraz kağıtlar böyle düzeltme, biraz geri gelince yüzlerce, binlerce mesaj oldu. Herkese sürekli mesajla cevap vermek, buna ben yetişemiyorum. Bana sürekli mesaj atan insanlar var. Ya cevap veriyorum, 2 dakika sonra, 2 gün sonra gene aynı mesajı atıyor. Ha ben de yoruluyorum yani. Ben de insanım sonuçta. Herkese aynı anda attığı mesaja dönüş yapabilmek, böyle bir özelliğim yok. Çünkü çok mesaj geliyor. Evet. Şu an sıkıntılı bir dönemdeyiz. Kötü bir dönemdeyiz. Kötü bir piyasa var. Endeks kötü değil. Endeks kötü olsa 6000'e düşer. Endeks iyi. 10.000 üzerinde. 10.100, 10.150, 10.180'i deniyor bazen. Böyle bir 10.250 deniyor. Ama piyasa kötü. Şu an borsada piyasa kötü. Borsa piyasası kötü. Çünkü yeni gelen yabancı yok. Yeni gelen yerli yatırımcı yok. Mevcut yatırımcı zaten, küçük yatırımcı zaten bıkmış, usanmış. Ne diyor? İşte ben maliyetine gelsin, çıkacağım, bir lanet olsun, bir daha borsaya bulaşmayacağım, gelmeyeceğim. Böyle bir an psikolojik bozukluğun vermiş olduğu konuşma tarzı.
Borsada risk var kardeşim. Sen buraya riske ortak oldun. Sen buraya riski göze aldığın için geldin. Riski göze almayı almışsın ki borsaya girdin. Borsada her gün güneşli gün yok. Bazen güneş var, bazen fırtına var, bazen yağmur var. Böyle yani. Şu an borsada fırtına var biraz. Biraz fırtına esiyor. Bilanço dönemindeyiz. Bilançoları Facebook grubunda paylaşım ve yorum yapıyorum zaten. Takip edin. Bilançolar önemli. Bu dönemi yakında geride bırakırız. Çünkü daha önce de böyle dönemlerden geçtik, gördük, yaşadık ve her defasında iyi oldu. Borsanın iyi olması için bir iki tane iyi adım daha atılacak. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bilançolardan sonra şirketlerin durumu daha net bir şekilde belli olacak. Onun dışında Aselsan'la ilgili söylemiştim. 90'ı geçince kar cibe yapın. Gene bir 90'ı geçecek. Gene bir satış gelecek orada. Gene 90'ı geçince kar cibe yapın. Oradan çıkan bir miktar para Panelsan'a girecek dedim. Giriş devam ediyor Panelsan'a. Kalekim'e haber düşecek dedim. İyi bir haber düşecek dedim. Haber düştü. Biraz kendini göstermeye çalıştı. Ama Kalekim bu sene ana kağıdımız ve Kalekim bu sene iyi olacak. Ondan şüpheniz olmasın. Yakında 35-40 ilk direnci geçtiğimiz zaman zaten tahta hızlanacak. Dinamikis'te 9 tane altın vuruş yaptık. 6 liradan 30 küsürü gördük. Biraz düzeltmeler, biraz dinlenmeler, ufak tefek dökülenler var. Yakında 10. altın vuruş olacak ve orada iyi bir hazırlığımız var. Biz hazırlık yapıyoruz. Evet, şu an piyasa kötü. Hazırlık yapıyoruz. Topluyoruz yavaş yavaş. Topluyoruz. 35'i de geçeceğiz. Dinamikis'te 50'ye de gideceğiz. Teknik olarak 72 hedef var dedim zaten. Söke'de baskı devam ediyor. Ama biz devam ediyoruz. Pes etmeyeceğiz. Kuzugöğü bedavanın bedavası. Devam edeceğiz. Fazla laf uzatmaya gerek yok. Piyasa iyi olduğunda da ben yanınızdayım. Kötü olduğunda da yanınızdayım. Evet, şu an kötü bir piyasa var. Yanınızdayım. Devam ediyoruz. Şu an alım fırsatı. Şu an piyasa alım fırsatı. Şu an toplama zamanı. Kötü havada, kötü piyasada toplayacaksın. Toplayabildiğin kadar. İyi havada, coşkuda, rally'de yavaş yavaş vereceksin. Çekileceksin kenara. Bu işler böyle. Son olarak şunu söylüyorum. Yoruluyorum. Sürekli mesaj atan arkadaşlar var. Onlardan rica ediyorum. Acil bir durum olmadığı sürece kimse bir şey yazmasın. Çünkü ben herkese anlık ve günlük ve o saatte, o dakikada dönüş yapamıyorum. Çünkü çok mesaj geliyor. Ve sizi de anlıyorum. Biraz panik yapıyorsunuz. Biraz korkuyorsunuz ama borsa cesurlar için, korkaklar için değil. Panik yapanlar için değil.
Malına sahip çık. Şirket güzelse malına sahip çık. Güzel günler yakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ben ne dersem o olacak. Sakın unutmayın. Bu endeks 14.400'e gidecek. Piyasada düzelecek. Görüşürüz.